Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere FaucetPay'de nasıl hızlı bir şekilde Bitcoin kazanılır, Bitcoin'lere nerelere nasıl bir şekilde hızlı bir şekilde çekilir bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hemen videoya geçelim. FaucetPay bildiğiniz gibi bir mikro cüzdan, web tabanlı bir cüzdan. Buraya istediğiniz gibi Bitcoin ve diğer altcoin'leri aktarabilirsiniz ve çok düşük fee ücretleriyle farklı cüzdanlara çekebilirsiniz. Yani bunu bir kripto cüzdanı olarak çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ancak FaucetPay'in farklı bir özelliği olarak da burada siz farklı web sitelerine girerek çok rahat bir şekilde anında ödeme alabiliyorsunuz. Bunu videoyu bilmeyenler için, kanalımızı takip etmeyenler için anlatıyorum. Zaten FaucetPay'in ne olduğu ile ilgili birazcık bilgi sahibi olanlar ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde anlıyorlardır. Bugün gördüğünüz gibi Bitcoin hesabımızda, Bitcoin cüzdanımızda 0.3021'lik bir Bitcoin var. Peki biz bu Bitcoin'i nasıl ve nerelerden elde ettik? Ve nerelere çekebiliriz bu Bitcoin'i? Öncelikle çekme işlemlerinden bahsedeyim. Bitcoin'e 0.303 olduğu zaman istediğiniz herhangi bir cüzdan adresinize, BTC Türk olur, Paribu olur, Binance olur veya KuCoin olur. İstediğiniz herhangi bir borsaya, tabii ki minimum alt limit olmayan herhangi bir borsaya istediğiniz zaman çekebilirsiniz. Bunun için Withdraw sekmesine tıklayarak buraya normal withdraw kısmından buraya adresinizi bağlayarak tümünü dediğiniz zaman hemen otomatik olarak hesabınıza 5 dakika veya 2 ila 4 saat içerisinde gönderiliyor. Nasıl çekme işlemlerinin olduğunu anlattık. Şimdi de nasıl kazanılacağını anlatalım. Sizin için ilk başta hemen anında ödeyen iki tane web sitesi göstereyim. Bir tanesi Bitcoin Faucet 4 News diye. Buradan hemen Bitcoin kazanmak için FaucetPay adresinizden, FaucetPay web sitesinden deposit kısmına tıklayacaksınız ve buradan Bitcoin adresinizi kopyalayacaksınız. Tıkladığınız zaman zaten geliyor. Hemen kopyalanıyor. Şimdi web sitesine geldiğimiz zaman buraya bunu yapıştırıyoruz. Size burası boş olacak. Yapıştırdığınız zaman claim login diyoruz. Buradaki şeyi geçiyoruz. Captcha'yı. Stake ve honey dediğimiz zaman, verify captcha dediğimiz zaman bizi sistemin içerisine dahil ediyor ve bir satoshi hesabımıza anında geliyor. Burada her bir IP adresine günlük 8 defa bunu yapabileceğinizi söylüyor. Ve tamamen şansınıza bağlı olarak 10 satoshi'ye kadar kazanabilirsiniz diyor. Her 2 dakikada bir. Bu gayet güzel. Bakalım ödeme geldi mi? 21.084 85 olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi geldi. Nereden geldiğini de söyledi buraya. Şimdi ikinci web sitemize geçelim. Bu web sitesi de aynı mantıkla çalışıyor. Yine aynı şekilde oradaki cüzdan adresinizi buraya gelip buraya yapıştırıyorsunuz ve login diyorsunuz. Yine aynı şekilde captcha'yı geçiyorsunuz. Adonate diyorsunuz. Search diyorsunuz. Verify captcha dediğimiz zaman Sayfa açılacak ve bize otomatik olarak bakalım bir satoshi hemen hesabımıza gönderdi bu da. Bu da aynı şekilde 30 satoshi'ye kadar her 2 dakikada bir her bir IP adresine 8 defa olacak şekilde ayarlanmıştır. Bu da gayet güzel. Bakalım hesabımıza geldi mi? 86. Bunun her ikisinden günlük olarak 30 satoshi diyor. Yani her birinden 30 satoshi çıkarmak çok zor ama yine günlük 50 satoshi'ye kadar her ikisini birlikte çıkartabilirsiniz. Peki 50 satoshi günlük çok uzun bir vadede bu kadar elde edebilirsiniz. Daha kısa bir yolu yok mu bunun? Tabii ki var. Biz bildiğiniz gibi bu web sitelerinde reklam izleyerek web sitesi sahiplerine para kazandırıyoruz. Onlar da bize bu reklamların belli bir aldıkları ücretin belli bir kısmını bizimle paylaşıyorlar. Bu web sitesi de aynı mantıkla çalışıyor. Peki biz direkt olarak bir reklamı izlesek, yani herhangi bir reklam veren bizi sayfaya yönlendirse ve biz aradan para kazansak daha mantıklı değil mi ve daha yüksek gelirler elde edemez miyiz? Çok haklısınız. Daha yüksek gelirler elde edebiliriz. Bunun için de AdBTS adlı bir web sitesi var. Hemen sizlere göstereyim. Sign in diyoruz. Siz eğer kayıt olmadıysanız sign up diyebilirsiniz. Veya buradan Google'da oturum açabilirsiniz. Ama ben kayıtlı olduğum için beni direkt olarak sisteme dahil ediyor. Çok basit bir şekilde mailinizi girerek ve şifrenizi yazarak çok basit bir şekilde kaydolabilirsiniz. Oraları göstermiyorum. Buradaki temel mantık şudur. Buralarda çok fazla sizin ilgilenebileceğiniz bir şey yok. Şuradan Earn kısmına tıkladığımız zaman Surf Ads diyoruz. Buna tıklıyorum. Ve açılan sayfada gördüğünüz gibi Register and Get Use Free Spins adlı bir web sitesine gidiyorum ve 10.5'luk Satoshi anında kazanacağım. Bakın. Bu sayfanın açık olmasına bile gerek yok. 28, 27, 26 saniye sonra 10.5 Satoshi'min gördüğünüz gibi şuraya ekleniyor olacak. 19 saniye sonra görüşürüz. 19 saniye geçti ve göreceksiniz şimdi. Checking diyor. 406 Satoshi. Şurayı kapatalım. Gördüğünüz gibi now you will be redirected diyor ve sayfayı güncelliyor. İnternetimde belli bir sıkıntı olduğu için birazcık yavaş yaptı ama ortalama 10-15 saniye içerisinde hesabıma gönderdi. Gördüğünüz gibi 416 Satoshi. Hemen ardından 4.9 Satoshi'lik ikinci bir reklam geldi. Ona da tıklıyorum. Reklam sayfasında durmanıza bile gerek yok. 13 saniye diyor burada da. Sadece reklam sayfasını kapatmasanız yeter. Örneğin mesela ben bugün 27.3 Satoshi kazanmışım. Tekrar da bununla göstereyim size. 4.9 Satoshi 420 olacak. Hatta 421 de olabilir.
Sayfamız güncelleniyor. 421 Satoshi geldi. Buradaki reklamlar günlük olarak güncelleniyor ve yaklaşık olarak günlük 100-120 Satoshi'ye kadar çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Sadece bu web sitesi değil, bunun dışında bir tane daha web sitesi göstereceğim ama ondan önce bu web sitesinde farklı bir kazanç daha sizlerle onlardan da bahsedeyim. Tekrar mesela 3,5 Satoshi'lik bir reklama girdim. Bekliyorum. 3,5 Satoshi'lik reklam bedeli yine hesabıma yansıtılacak. 424 Satoshi'm olacak. 5 oldu hatta. Bu şekilde buradan Satoshi'leri 500 Satoshi olduğu zaman çekebilirsiniz direkt FaucetPay hesabınıza. FaucetPay hesabını çekimi göstermeden önce buradan ruble de kazanabileceğinizi unutmayın. Surf Ads Ruble diyorum. Buradaki 3 kere 3'ün 9 olduğunu yazıyorum. 0.05 ruble. Aynı mantıkla Bitcoin kazanmakla aynı mantıkla 15 saniye veya daha uzun sürelerde veya daha kısa sürelerde bekliyorsunuz web sitesinde ve burada bahsedilen ücreti sizin hesabınıza yansıtacak. Bekliyoruz. 1.02 rublemiz varmış. Evet. Şu anda check ediyor, kontrol ediyor, doğruladı ve 1.07 olacak. Bunun gibi sistemde yüzlerce hatta binlerce reklam var diyebilirim. Kendiniz sisteme gelerek bunu kontrol edebilirsiniz. Şimdi diğer reklam türlerine geçmeden önce, geçmeyelim hatta diğer reklam türlerine, çünkü onlar da aynı mantalitede çalışıyor diyebilirim. Video Ads, video izleyerek para kazanabileceğiniz ama şu ana kadar hiç görmediğim, çünkü yeni eklenen bir sistem. Active Windows Ads, bunda da şu anda bir reklam yokmuş. Genelde şu ikisi çok iyi çalışıyor. Diğerlerinde mesela short linklerde bunlar da iyi çalışıyor. Buradan da ruble kazanabilirsiniz. Diğerlerinde çok reklam ben görmedim açıkçası. Auto Surfing, Active Video, Windows Surfing ve Video Ads kısmında çok reklam görmedim ama şu ikisi gayet ciddi miktarda kazandırıyor diyebilirim. Peki bunları nasıl çekeceğiz? Ve ben de size bu zamana kadar çektiğim bütün şeyleri göstereceğim buradan. Şöyle yavaş yavaş aşağı indiğimiz zaman 11. ayın 23 2021 tarihinde 1028 Satoshi ve yukarıya doğru gördüğünüz gibi tabi bundan öncesi de var ama bundan öncesi gözükmüyor. Gördüğünüz gibi burada bütün Satoshi'lerimiz ne kadar çektiğimiz hepsi kayıtlı olarak gözüküyor. Şu ana kadar toplam çektiğimiz miktarda şurada bir yerde yazıyor olması lazım. Toplam çektiğimiz miktar burada bir yerde yazıyordu ama nereden görüyorduk onu hatırlamıyorum. Şuraya FaucetPay Change diyelim. Bakalım buradan mı? Buradan değiştirme. Değiştirmeyi buradan hallediyoruz.
Neyse. Buradan ne kadar çektiğimizi göstermiyor. Ama gördüğünüz gibi hepsi hep ödeme aldığım 10 günde 15 günde bir ödeme aldığım güzel web sitelerinden bir tanesi burası. Ücretsiz bir şekilde sadece reklam izleyerek Bitcoin kazanabileceğimiz web sitelerinden bir tanesi. To FaucetPay'e tıklıyoruz. Buradan 500 satoshi olduğum zaman otomatik olarak hesabımıza gönderiyor. Göndermesi için de tabii ki buradaki FaucetPay hesabınızı change etmeniz lazım. Buraya kendi şuradaki aynı diğer web sitelerinin aynı mantık, buradaki copy edip buradaki deposit adresimizi buraya yapıştırıp buradan çekme işlemimizi yapıyoruz. Onun dışında rublemizde Payeer adlı web sitesini yapıyoruz. Payeer ile ilgili hiçbir şey bilmiyorsanız kanalımızda videolar var. Oraya bakabilirsiniz. Payeer nedir? Nasıl çalışır? Bu da zaten sizin Payeer kodunuz. Bunu da aynı şekilde buraya eklemeniz gerekiyor. Dördüncü web sitemiz ve en çok kazandıran web sitesi CoinPayu adlı web sitesi. Çok çeşitli burada coinler var. Bunların hepsini FaucetPay'e ve kendi özel cüzdan adresinize çekebiliyorsunuz. Şimdi hemen bunu sizlere göstereyim. Benim yine aynı şekilde burada hesabım olduğu için direkt giriş yaptım. Siz de çok rahat bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken bir tane e-mail, bir tane şifre yazmanız ve kayıt olmanız. Çok basit bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Burada da aynı mantalitede AdBTS sitesiyle aynı mantalitede çalışan bir web sitesi. View Ads kısmına tıklayabilirsiniz. Buradan Surf Ads yani reklam izle kısmına tıklayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 7 Satoshi, 6.6 Satoshi gibi burada aşağı doğru indiğimiz zaman ikinci, üçüncü sayfaya kadar giden reklamları görebilirsiniz. Ödülleri de zaten yan tarafında yazıyor. Ve ayrıca şurada en yukarıda da kaç tane reklam izlediğiniz ve kaç tane reklam kaldığını da takip edebilirsiniz. Burada Windows Ads'ler daha baskın ve daha çok yayınlanıyor diyebilirim. Burada da Windows Ads kısmında buradaki reklamları tıklayabilirsiniz. Ciddi miktarlarda kazançlar elde edebilirsiniz. Article Ads adlı bir web sitesi yapmışlar. Burada da article yani makale okuyarak çok basit bir şekilde sadece web sitesini açıp makaleleri okuyarak Bitcoin kazanabilirsiniz. Video Ads kısmı da burada yine çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Video Ads kısmında da yine aynı şekilde mesela 358 bin görüntüleme almış şu video sadece CoinPayu üzerinden izleyerek yine Bitcoin kazanabilirsiniz. Diğer web sitelerinden farklı olarak CoinPayu'nun burada sizlere Faucet'i de ayrıyeten sunması. Faucet kısmında da gördüğünüz gibi buraya claim tıklayıp buradaki claim'e tekrar tıklayıp buradaki sayacı bekleyip claim'e bastığınız halde size belli bir miktar Satoshi veriyor ve siz bunu işte 110, 120 Satoshi olduğu zaman ana hesabınıza çekebiliyorsunuz. Yani şuradaki Satoshi hesabınıza çekebiliyorsunuz. Bunun dışında en önemli şey CoinPayu ile ilgili Offers kısmında Reklamlar izlemenizin haricinde buraya anketlere katılabilirsiniz. Örneğin CPX Research adlı web sitesine giriyorum mesela. Burada mesela şu anlık anket yokmuş. Mesela Ayet Studios adlı stüdyoya girelim. Burada bakalım neler var. Bekliyorum ve gördüğünüz gibi Earn Satoshi diyor. Burada oyunlar var. İstediğiniz oyunu veya sevdiğiniz herhangi bir oyunda burada olabilir. Eğer hiç indirmediyseniz buradan indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Burada hangi görevleri yapmanız gerektiği yazıyor. Mesela Opera GX'i mesela ele alalım. Download and Open Opera GX Browser diyor. Sadece yeni kullanıcılar için. Opera GX'i indir diyor bilgisayarına. 560 Satoshi anında kazan. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece indiriyorsunuz. 560 Satoshi kazanıyorsunuz. Veya bir üstüne bakalım. Bitexen Trade Bitcoin and Altcoin. Bitexen adlı şirketin kendi uygulamasını indiriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Sadece yeni kullanıcılar için geçerliymiş. 800 Satoshi anında hesabınıza yansıtılıyor. Veya burada oyunlara bakalım mesela. Connect Master adlı bir oyun varmış. Yine 800 Satoshi'lik, sadece tabi şeylerde geçerliymiş. Apple'larla geçerliymiş. Buradan şunu değiştirebilirsiniz sadece Android olarak. En yüksek ödeyen mesela State of Survival adlı bir oyunmuş. Buna tıklayalım mesela. Burada Complete Tutorial. Tutorial tamamladığınız zaman, yani oyunu ilk açtığınız zaman size 120 Satoshi anında hediye ediliyormuş. Onun dışında işte 6. leveli geçince 240, 8. leveli geçince 600, 12. leveli geçince 2400 Satoshi ve 4.99'luk paketi aldığınız zaman da 11.996 Satoshi anında hesabınıza ekleniyormuş. Gerçekten çok yüksek miktarda ödeyen web siteleri bunlar. Buradan da çekim işlemi şu şekilde oluyor. Withdraw kısmına tıklıyorsunuz. Buradan Bitcoin'i, yani Bitcoin ağından göndereceksiniz. Bitcoin ağını eğer FaucetPay'e çekeceksiniz de buradan FaucetPay'e tıklayabilirsiniz. Ve buradan minimum mesela 1500 diyor. 1500 Satoshi'yi geçtiği zaman size 0 transaction fee, yani 0 fee ücreti çeki alarak size bunu direkt FaucetPay hesabınıza yansıtıyor. Ben arkadaşlar bu gösterdiğim, en baştan göstereyim. Şu, bu AdBTS, şuraya alalım bunu da. AdBTS ve mesela gördüğünüz gibi 16 Satoshi geldi. AdBTS ve CoinPoyu sitelerinde aktif olarak kullanıyorum ve bunların sayesinde 21.000 Satoshi'ye kadar, hatta bundan önceki videolarımızda seyrederseniz önceki videolarda 30.000 Satoshi daha çekmiştim. Onları da görebilirsiniz. Çekerek kendime Bitcoin, ücretsiz bir şekilde Bitcoin kazandırıyorum. Eğer siz de isterseniz tüm gösterdiğim web sitelerinin linkleri aşağıda olacak. Oralardan üye olursanız ciddi miktarlarda kazanabilirsiniz. Bunu size ben garanti ediyorum. Eğer bu web siteleriyle ilgili herhangi bir sorun olursa aşağıda Telegram kanalımız var. Oraya gelerek bize bu web sitesi şu anda ödüyor mu tarzında veya çeşitli tartışmalara girebilirsiniz. Bizlere sorular sorabilirsiniz oralarda veya yorumlara da aynı şekilde sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız.
Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Umarım bol kazançlı ve bol paralı günleriniz olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.